Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Papara C E O'su Emre Kenci. Emre, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer.
Emre Kenci ile birlikte bugün fintech sektörünü değerlendireceğiz. Yılın ilk dört buçuk ayı, özellikle e, ilk çeyrek verileri de e, yavaş yavaş e, ortaya çıktı. Performansı nasıl sektörün? E, özellikle yerel seçimler öncesine de denk geldiği için ilk çeyrek genelde frene basılan bir dönem. Bakalım fintech sektöründe frene basılmış mı yoksa tam gaz büyümeye devam etmiş fintechler. Bir diğer konu başlığımız yoğun rekabetin yaşandığı bir alan fintech sektörü. Fintechler rekabette nasıl ayrışıyor? Tabii bu Papara özelinde ne durumda? Çünkü Papara hem yurt içi hem de yurt dışında oldukça hızlı büyüyen fintechlerden bir tanesi. Finansın çeşitli alanlarında da faaliyet gösteriyorlar, göstermeye yolunda adımlar atıyorlar. Dolayısıyla bir diğer konu başlığımız tabii ki yine finansal teknolojilerin ana gündem maddelerinden biri olan süper uygulamalar olacak. Bildiğiniz gibi birçok banka, fintech, birçok kurum önümüzdeki dönemde süper uygulamalarla ilgili ciddi yatırımlar yapıyor. Artık mobil aplikasyonlarını, mobil uygulamalarını süper uygulamaya çevirme noktasında ciddi yatırımlar söz konusu. Bu hem finans sektörünü nasıl etkiliyor hem kullanıcıları nasıl etkileyecek detaylı bir şekilde konuşacağız ve elbette Papara'nın iki bin yirmi dört yılında gündeminde neler olacak, Emre'ye soracağımız diğer konu başlıklarından biri olacak. Emre, bütün konulara geleceğiz ama şimdi ilk dört buçuk ay geride kaldı artık. Zorlu bir yıl. Zorludan kastım tabii Türkiye'nin bir klasiğidir. Seçim yılıydı. Yerel seçimler vardı. Genelde ekonomide seçim öncesi sakız almaya gitseniz bile bir dakika seçimler var, seçimden sonra alayım diye bir gelenek vardır. Dolayısıyla böyle bir dönemde fintech sektörü genel anlamda nasıl performans gösterdi? Papara özelinde siz ilk çeyreği nasıl geçirdiniz? Değerlendirmelerini rica edeceğim.
Teşekkür ederim. Burada tekrar olmak çok güzel. Her buraya geldiğimde böyle bir bir zaman yolculuğu yapıyorum ben de. Geçmişten başlayıp ya ne yaptık bu arada diye.
Biz de sizi ağırlamaktan keyif alıyoruz.
E, keyifli oluyor. E, bu yıl şimdi Türkiye'de seçimler vardı. Evet, yerel seçimler bitmiş olması iş hayatı için genelde rahatlatıcı bir şey tabii. Ama şimdi Amerika'da seçim başlıyor.
Evet.
Seçim dönemi başlıyor, maratonu başlıyor. Tabii bütün dünyayı etkiliyor.
Oradaki seçim de bütün dünyayı etkiliyor.
Fintechler globalden başlayıp anlatmak gerekirse bu yüksek faiz ortamı e, tabii ki yatırımları yavaşlattı.
Yani anormal yüksek değerlemelerle, anormal tutarlar, likiditenin yüksek olduğu dönemde fintechlere globalde aktı. E, tabii ki gelişmekte olan pazarlarda e, Türkiye gibi bu göreceli olarak daha azdı ama yine burada da gördük bunu. Globalde çok azaldı o. O devam ediyor. Değerlemelerin düşmesi, konsolidasyonların yaşanması trendi devam ediyor açıkçası. E, bunun ben bir süre daha da süreceğini düşünüyorum. Yani Amerika'da hala, Avrupa'da da öyle. E, keza dün İngiltere rakamları açıklanmış. Faiz, e, enflasyon hala yüksek. Bu da eşittir. E, merkez bankalarının faiz oranları bir süre daha yüksek kalabilir, hatta artabilir. Bu bekle ve Amerika'daki seçim dönemiyle birlikte ben evet. yakın zamanda tekrar iki bin yirmi yirmi birlere döneceğimizi sanmıyorum. Konsolidasyon devam edecek, yatırımlar yavaşlayacak. Tabii bu bir yandan da fintechler için bir fırsat. Yani faizin yüksek olması çeşitli finansal ürünlerin farklı şekillerde sunulması tüketiciye ya da işletmelere imkanını sağlıyor. Eğer biraz çevik bir şirketseniz buralardan fırsatlar çıkarmanız mümkün. Keza Türkiye'de şu anda Merkez Bankası faiz oranlarının yüksek olması kredi kartı takas oranlarının, komisyonlarının yüksek olması anlamına geliyor. Çok uzun yıllardır konuşmuyorduk. Müşteriye, müşteriye yansıtılır mı, yansıtılmaz mı görüyorsunuzdur.
Evet.
E, şu an tekrar konuşmaya başladık bunu. Bunların hepsi fintechler için bir fırsat. Yani e, hem işletmelere hem de tüketicilere sunulabilecek e, ürünler geliştirmek, yaratıcı ürünler geliştirmek açısından. Türkiye'de de bunu birkaç yayında burada da söylemiş olabilirim. Yani Türkiye gibi pazarlarda fintechler globale göre çok daha yaratıcı olmak zorunda. Çünkü size az önce bahsettiğim gibi çok fazla yatırım, böyle elini kaldıran yatırım bulamıyor burada. Dolayısıyla sizin bir e, kar etme için yaratıcı çözümler geliştirmeniz, hayatta kalabilmek için daha çevik olmanız, daha verimli çalışıyor olmanız gerekiyor. Hı hı. Türkiye'de fintech sektörü gerçekten güçlü. Türkiye özelinde. Çok da hızlı büyüyor. Türkiye ekonomisi de hızlı büyümeye devam ediyor aslına bakarsak. Bununla paralel olarak fintechler geleneksel finansın içinden aldıkları payı arttırarak hı hı. ekonominin büyümesinin üzerine birkaç puan koyarak büyüyorlar.
Bu süreçte Papara ne yaptı?
Bu süreçte Papara ne yaptı? Bizim biliyorsun gündemimiz her zaman çok yoğun.
Evet.
Sürekli olarak kendimize bir e, yeni challenge arıyoruz. Kendimizi sürekli kendi kendimize meydan okuyoruz. Birçok alanda Papara zaten lider. Ön ödemeli kartlar alanında lideriz. Para transferlerinde lideriz e, birçok metrikte. Kendimize dolayısıyla yeni kategoriler açıyoruz.
Bu sene bir aracı kurum satın aldık. Papara Menkul Kıymetler, Papara Menkul Değerler A Ş olduğu ismini de değiştirdik. Papara Invest markamızın adı da. Hı hı. Yatırım ürünleri alanımız, bizim şirket içinde domainlerimiz var. Yatırım ürünleri alanımızda şu anda bu lisans, S P K lisanslı şirketimizle birlikte on dokuz milyon kullanıcımıza hisse senetlerini, hisse senetleri ürünlerini, hisse senedi alıp satabilme ürünlerini geliştiriyoruz. Burada çok yenilikçi ve pazara pazara bir dinamizm katacak fikirlerimiz var. Bunları hayata geçirmek için çalışıyoruz. Yatırım ürünleri alanında bu senenin, geçen sene aslına bakarsanız kıymetli madenler ürünlerimizi kullanıcılarımızla buluşturduk. Aynı ekibin yönettiği bir iş bu da. E, o işimiz çok hızlı büyüyor. Yani geçen ay yüzde yüz büyüdü bir önceki aya göre. Bir ayda yüzde yüz büyüdü iş. E, sekiz aydır canlıda olmasına rağmen e, gerçekten biz de şaşırıyoruz ivmesine. Türkiye'de tüketiciler e, kendi yatırımlarını kendileri yönetme konusunda bir e, davranış değişikliği süreci yaşadılar. Biliyorsunuz işte bir milyonlardan işte dokuz milyonlara geldi e, borsa yatırımcı sayısı.
Evet.
Bu trendin ben devam edeceğini düşünüyorum. Kısa süreli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden bizim geliştirdiğimiz gibi çeşitli yatırım ürünlerine merakın devam edeceğini düşünüyorum. Yani yatırım ürünleri alanımız bizim e, heyecan duyduğumuz ve ciddi yatırımlar yaptığımız bir alan. Bunun paralelinde geçmişte çok agresif olmadığımız ödeme sistemleri alanında, yani sanal postlar, fiziksel postlar dünyasında da biz daha aktif hale geldik. Yılın ilk çeyreğinde üç bin yeni e, üye iş yerini kattık bünyemize ve ödeme hizmetleri sunmaya başladık. İstanbul içerisinde aynı gün fiziksel post e, teslimi ve kurulumu gerçekleştiriyoruz. Aylık ücreti olmayan e, yeni nesil yazar ürün, yazar, yazar kısa post ürünümüz var. Sanal e, cep post ürünümüz var. E, cep telefonunun bir post haline geldiği. Android post ürünümüz var. E, an, ürünlerimizin hepsi dört G postlarımızın, yani kapıya geldiğinde çekiyor mu çekmiyor mu olmuyor. Aynı gün kuruluyor. Aylık ücreti yok. Gerçekten orada da oldukça rekabetçiyiz. Ürünlerimiz olgunlaşıyor. E-ticaret siteleri için geliştirdiğimiz sanal post ürünümüz de artık tam olgunluğa erişti. Burada da e, ciddi bir oyuncu olarak hacmimizi arttırıyoruz sürekli olarak. Bunun dışında genel rakamlarımızdan bahsetmek gerekirse Papara'nın şu an on dokuz milyon kullanıcısı var.
Evet.
E, altı milyon kart kullanıcımız var.
Hı hı.
Kartlarımızla bu ay dört buçuk milyar lira olacak projeksiyonumuz. Bir ayda harcanan tutar. Bu rakamla biz banka kartlarıyla birlikte, ön ödemeli kartlar alanında zaten açık ara Papara lider ama banka kartlarıyla birlikte baktığımızda da pazara ilk onda yer alıyoruz. Yani bütün bankalar artı ödeme kuruluşları baktığımızda prepaid kartlar ve debit kartlar arasında.
Aslında bir fintech şirketi olarak bankalarla da rekabet halindesiniz bu arada. İlk ona girdik diyorsun.
Evet, evet. Yani e, tabii bizde geleneksel bankacılık ürünleri yok şu anda bildiğin gibi.
Evet.
E, bununla ilgili çalışmalarımız var. E, ama kart ürünümüz bir banka kartından e, farksız çalıştığı için e, nakit, nakit var arkasında. Karşılaştırma yapıyoruz. Pazarda nerede yer aldığımıza e, göz atıyoruz ve ilk ondayız artık. İyi gidiyor yani.
Peki şimdi aslında e, şeyi soracaktım. Bir rekabetin çok yoğun olduğu bir alan. İşte on dokuz milyon e, kullanıcı var.
Hı hı.
Çok geniş bir e, ürün ve hizmet setiyle aslında gidiyorsunuz e, şirket olarak. Farklı işlerinde yaptığınız atılımlarla dikkat çeken bir şirketsiniz e, sektörde. E, pazarda nasıl ayrışıyorsunuz? Pazarda nasıl ayrışıyorsunuz bu rekabetten diyecektim. Aslında biraz bahsettin ama eklemek istediğin nokta olur mu?
Hı hı. Bizim ayrışma noktamız aslına bakarsan daha önce söylediğim şeylerden bağımsız. Yani evet, Papara cesur bir şirket. Arkasına yaslanıp oluşturduğu alanın faydalarını e, yıllarca e, almak varken agresif olarak yatırım yapan, riskler alan bir şirket. Yeni alanlar açan bir şirket ama buralara girme cesaretini bize ne veriyor diye baktığımızda işin temelinde teknoloji var. Hı hı. Bildiğin ben de bilgisayar mühendisiyim. Yani bizim şirketimiz bir ürün ve teknoloji şirketi özünde e, ve kullanıcı deneyimini her şeyin üstünde tutan bir şirketiz biz. Bizi ayrıştıran şeyler bunlar. Yani ben baktığımda Türkiye'de son yıllarda yapılmış en büyük teknoloji altyapı, e, finansal teknoloji altyapı yatırımı aslına bakarsanız Papara. Hı hı. Sıfırdan yazılmış, çok dinamik, çok hızlı değişebilen, e, kendi içinde teknoloji getir, geliştirme kültürünü oluşturmuş, bunu finansal teknolojilere özel özelleştirmiş bir şirket Papara. Şu anda Türkiye'de e, finans sektörünün ortalamasının iki katı biz geliştirme yayınlıyoruz. Bunu ilk ondaki finansal uygulamalara baktığınızda ki Papara her zaman ilk beşte App Store'larda. E, bu üç kata kadar çıkabiliyor. Yani biz hı hı. sektörün iki üç katı hızlı geliştirme yapabiliyoruz ve bu yaptığımız geliştirmeleri biz çok iyi bir kullanıcı deneyimi sağlayacak şekilde yapabiliyoruz. Bu zor bir şey. Bunu oluşturmak bizim yıllarımızı aldı ama şu anda en büyük rekabet avantajımız bu diye bakıyoruz biz. Yeni alanlara girme konusunda buralarda iyi şeyler yapabileceğimize e, inancımızın temelinde de bu gücümüz yatıyor diyebilirim.
Hı hı. Peki şimdi bir süredir e, biz bu yayında da konuşuyoruz. Bankaların, e, bazı fintechlerin sizin de gündeminizde e, süper uygulama.
Hı hı.
E, süper uygulamalar aslında e, hem sektörde bir değişim yaratıyor ve yaratacak, yaratması bekleniyor. Hem de kullanıcıların yaşam tarzını da aslında bir anlamda değiştiriyor. Dolayısıyla buradaki bu değişimi nasıl yorumlarsın? Ee, diğer soruyla da birleştirirsem Papara'nın süper uygulama stratejisi ve bu hedef çerçevesinde sunduğu değer teklifleri nedir?
Hı hı. Süper uygulama çok konuşulan bir şey bahsettiğin gibi. Aslında temelinde neden bu kadar konuşuluyor olması e, olduğunu açıklamak gerekirse, bir uygulamada birden fazla kategoride hizmet alabilecek olması bir kullanıcının e, çok avantajlı geliyor. Herkesin kulağına güzel geliyor. Yani bunu yapıyor burada, hadi bunu da yapsın, başka bir şeye ihtiyacı olmasın. Çok mantıklı kağıt üzerinde. Şirketler açısından da baktığınızda bunu yapan kullanıcıya bunu indirimli verelim, bunu beş defa yapmış kullanıcıya bunu yapalım, bu ürünleri bundle birleştirip sunalım gibi oyun alanları oluşturuyor. Yani bir süper uygulama vizyonu şirketlerin büyüme strateji, çeşitli yeni büyüme stratejileri oluşturabilmesini sağlıyor. Ama bu çok zor bir oyun aslında. Yani evet, bir sürü şirketin ürününü alıp olduğu gibi koyabilirsiniz uygulamanızın içine. Ee, bir yerinden diğerine gittiğinizde nasıl bir kullanıcı deneyimi değişimi olduğunu kimse anlayamaz. Ben ne oldum şimdi der insanlar. Her tarafından bug fışkırır uygulamanın hı hı. gibi bir dünya var. Evet. Bu o kadar kolay bir şey değil. Yani az önce bahsettiğim gücünüz varsa ancak bu oyunu oynayabilirsiniz. Yani biz uygulamanın içinde şu anda mesajlaşma koyduk. Mesajlaşma uygulamamız her ay yüz binden fazla kişi Papara içerisinden mesajlaşabiliyor. Ama onu nasıl yaptık? Bir de bize sorun. Yani çok basit gibi görünüyor ama şimdi yapmışken bildiğimiz işte e, WhatsApp gibi, Telegram gibi olsun, daha eksik olmasın diyerek yaptık biz onu. Gerçekten zor bir iş. Şimdi e, havaalanı hizmetleri koyduk uygulamamızın içine. Biz dört farklı, şu an beş farklı havaalanında hızlı geçiş, e, Fast Track Q R kodları oluşturulabiliyor. Buggy İstanbul Havalimanı'nda hı hı. Buggy Q R kodu oluşturabiliyorsunuz. Lounge erişimleri satın alabiliyorsunuz ama onları e, doğru kullanıcı deneyimiyle Hem finansal olarak paketleyebilmek, ücretlendirebilmek hem de doğru kullanıcı deneyimini teknolojik olarak oluşturabilmek gerçekten zor bir iş. Ben bunu çok şirketin başarabileceğini düşünmüyorum. Ee, bizim başarabileceğimiz konusunda kendimize güvenimiz var. Ee, şu ana kadar da iyi gitti açıkçası Papara'nın e, süper app olma yolculuğu. Mesela bu mesajlaşma konusunun temelinde şu var. İnsanlar birbirlerine bir kuruş gönderiyordu sürekli. Biz bunun sebebini anlamaya çalışırken mesaj aslında birbirlerine mesaj gönderdiklerini fark ettik. Hmm. Yani bir arkadaş diğerine günlük bir kuruş göndererek para, düzenli para transferi tanımlıyor ve oraya bir şaka yazıyor her sabah. <laughs> Arkadaş aynı şakayı görüyor. Ee, bunun üzerine bunu geliştirdik. Yani biraz da kullanıcılar aslında bizi oraya doğru itiyor ama biz de onu benimsedik. Süper app olma vizyonunu.
Peki Emre, son beş dakikamızda üç tane soru daha soracağım.
Hı hı.
Ee, şimdi gençler, sen de bahsettin. Hani ben de çevremden biliyorum. Hatta yayın öncesi e, burada stüdyoda da konuştuk. Gençler çok biliyor ve çok e, ilgililer. Hani sizin kartlarla, sizin uygulamayla. Türkiye'de gençlerin finansal okuryazarlığını bu anlamda e, siz e, güzel gözlemliyorsunuz, ölçüyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Evet.
Neler söyleyebilirsin burada? Hani siz şirket olarak neler yapıyorsunuz? Gençlerin finansal okuryazarlığı e, bizim jenerasyona ya da bizden önceki jenerasyona göre nasıl?
Gençlerin okur, okur, finansal okur yazarlığı gerçekten çok çok ileri seviyede olacak. Bunda bizim de katkımız olması benim gerçekten mutlu ediyor. Benim gurur duyduğum bir şey açıkçası. Yani gençlerin bize karşı ayrıca da bir sevgisi var. Bunu hissediyoruz biz. Yani bir paylaş, bir sosyal medya paylaşımımızda, ortalama bir finansal kurumun paylaşımında e, hiç yorum olmuyor genelde. Ya da hı hı. çok ciddi şikayetler alıyor. Biz yüzlerce olumlu yorum, kalpler, emojiler alabiliyoruz. Bunun sebebi gençlerin kullanıyor olması ve gençlerin markayı sahiplenmiş olması. Türkiye'de her Z kuşağına mensup beş kişiden ikisi aktif olarak Papara kullanıyor gençler arasında. Bilinirliğimiz en yüksek seviyede. Ee, gençlerin yani okur yazarlıkları çok yüksek olacak. Geçen ay bizim birikim hesaplarımız var mesela. Bir faiz alamıyorsunuz, bir getirisi yok. Sadece nakit olduğu gibi e, biriktiriyorsunuz.
Nakit duruyor.
Geçen ay çok o kadar yüksek bir rakam biriktirdi ki gençler, ben şaşırdım gerçekten. Bunun sebebi araçlar veriyoruz. Yani otomatik olarak aktar, kartını yuvarla harca, cashbacklerini biriktir gibi. E, gençler için biz çalışmaya devam edeceğiz. Çok keyifli gidiyoruz.
Peki, peki Emre, e, bir şey soracağım. Bir tabii yılın geri kalanında yol haritasında neler olacak Papara'nın? Tabii bunu anlatırken e, bir de şey değinmeni isteyeceğim aslında. Yurt dışı para transferi konusu da fintechlerin çok gündeminde olan önemli bir dikey.
Hmm.
O noktada siz neler yapıyorsunuz?
Evet, ha, doğru. Bundan bahsetmedik. Arkadaşlarım bana kızacak. Biz e, şu an seksenden fazla ülkeye Papara'dan para gönderilebiliyor. Çok hızlı ve sabit ücretlerle.
Hı hı.
Bununla ilgili hatta yakında bir kampanya başlatıyoruz. Bu hafta başlayacak diye umut ediyorum.
Hı hı.
Sabit ücretlerle mesela Avrupa'ya bir euroya ve hemen paranın ulaştığı bir hizmet oluşturmaya çalıştık. Çok da iyi gidiyor. Ee, bunun ben çok hızlı büyüyeceğini düşünüyorum bu sene. Bu dikeyin. Keyifli bir kısım. Biz kendimiz de Papara'dan, Papara'dan kullanıcılarımız yurt dışına parayı gönderiyor. Biz de Papara'yı yurt dışına göndermeye çalışıyoruz. Üç farklı pazarda olma hedefimiz var bu yılın sonuna kadar. Ee, bir Avrupa'da pazar, iki tane de gelişen pazarda olmayı umut ediyoruz. Umarım başarılı oluruz.
Yönetmenim uyardı, bir dakikamız var. Bu konu bir dakikaya sığmaz ama bir açılış yapalım. Bir sonraki yayında daha detaylı, hazır bilgisayar mühendisi bir yönetici bulmuşken ben de konuşmayı çok istedim.
Peki.
Yapay zeka noktasında üretken yapay zeka özellikle bütün firmaların, bütün sektörlerin gündeminde. Sizin gündeminizde ne var? Kısaca alayım kapatmadan ama bir sonraki yayında daha geniş konuşalım bu konuyu.
Hmm. Tamam. Ya ben buna buna genel, genel bir cevap vereyim. Ben e, aktif olarak yatırım da yaptığım için yapay zeka bugün aslında internetin iki binleri gibi görüyorum ben.
Hı hı.
Henüz şirketlerin verimliliklerine, e, karlılıklarına doğrudan etki edecek bir seviyede değil. Mutlaka geleceği şekillendirecek teknoloji bu bugün. E, ama bugün şirketlerin daha verimli çalışmasını sağlayacak, ciddi seviyede değiştirecek kadar e, gelişmiş durumda değil bence. Ama oraya gidiyor. Popüler bir görüş değil bu söylediğim ama bence böyle.
Hı hı. Peki Emre, çok teşekkür ederim. Ee, özellikle iki bin yirmi dört hedefleri doğrultusunda da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Papara C E O'su Emre Kenci'ydi. Emre Kenci ile birlikte fintech sektörünü değerlendirdik. Papara'nın önümüzdeki dönem stratejilerini konuştuk ve en önemlisi süper uygulamalar, e, finansal teknolojileri, finans kurumlarını ve kullanıcıları nasıl etkiliyor, nasıl değiştirecek onu konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.